Bırakın lan kızı. Ne istiyorsunuz ufacık kızdan?
Sen de kimsin lan?
Bana Kara Kemal derler. Beni tanıyan tanır, tanımayan randevu alır. Randevusuna geciken musalla taşında yerini alır.
Ulan kırın şunun ağzını gözünü kanadını atın çöpe gitsin.
Sizin atarınız kadar benim yatarım var lan. Abi siz de hiç şakaya gelmiyorsunuz ya. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Kuş gibi kaldın lan. Çok mu hızlı oldu? Çok mu hızlı oldu lan? Al hadi al, tamam, bir daha yapacağım, tamam. Sizin için yavaş çekim yapacağım, tamam mı? Kardeş, gerçek hayatta yavaş çekim olmuyor.
Ne bakıyorsunuz lan? Dağıtsanıza şunun ağzını gözünü.
Abi siz de hiç şaka yapmaya gelmiyorsunuz ya. Anneniz size silahla oynamamanız gerektiğini söylemedi mi lan? Lafa gelince fena esersiniz, icraata geldi mi pamuk şekersiniz lan. Küçük prenses, seni annene götürmeye geldim. İsmin ne senin bakayım?
Şeyma.
Kız senin ne kadar güzel adın var öyle. Benimki de Kara Kemal. Tanıştığıma çok memnun oldum. Hadi bakayım seni annene götüreyim. Gel.